Hataylı Bakkaylı ailesinin 7 aylık bebekleri Masal depreme tedavi gördüğü hastanede yakalanmış ve binanın hasar görmesi üzerine önce Mersin'e, oradan Konya'ya sevk edilmişti. O gün bugündür kızlarını arayan Bakkaylı çifti DNA testiyle bebeğin anne babası olduklarını kanıtladıktan sonra Masal'ı teslim aldı.
Kalbim, kalbim, kalbim.
Maşallah.
Depremden sonra izini bulamadığı bebeğine bir ay sonra DNA testiyle kavuştu.
Mutlusunuz değil mi?
Evimize gidiyoruz. Evet, çok mutluyuz.
Hataylı Bakkaylı ailesinin 7 ay önce prematüre olarak dünyaya gelen kızları Masal, beynindeki kanama sebebiyle hastanede tedavi altındaydı. Depremde hastane hasar görünce Mersin'e, oradan da Konya'ya sevk edildi.
Nasıl, nerede Ali, nerede baba?
Asrın felaketinden yaralı kurtulan anne babası Masal'a ulaşamayınca kayıp olarak aramaya başladı. O sırada tedavisini üstlenen ekip de onlara ulaşmaya çalışıyordu. Bir ayın sonunda buldular. Beyninden ameliyat olup iyileştirildiği bilgisini verdiler. Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü bebeğin anne babası olduklarından emin olmak için çiftten DNA testi istedi.
Aşkım niye ağlıyorsun? Aşkım.
DNA testiyle Masal'ın anne babası olduklarını kanıtlayan ailenin kızlarını evlerine götürürken yaşadığı mutluluk görülmeye değerdi.
Çok mutluyum.
Evet. Ne zamandır görmüyordunuz?
Oldu bir ay hocam.